Merhaba sevgili Fransız Gastesi okuyucuları ve izleyicileri. Ben gazetemiz ekibinden Tuğçe. Fransız Gastesi YouTube kanalını zenginleştirmek ve sizi birbirinden güzel içeriklerle buluşturmak için buradayım. Normalde kamera arkasında çalışmaktayım, kısa filmler çekiyorum, sinemayla ilgileniyorum vesaire. O yüzden kamera önünde olmaya çok alışık değilim. Kusura bakmayın heyecandan dolayı. Bir de aynı zamanda Paris'te elinizde bir selfie çubuğuyla böyle yürümek biraz tehlikeli olabilir. Neyse, biz içeriklerden bahsetmeye devam edelim. Öncelikle hem Paris'i tanıttığımız, Paris'in bilinmeyen yerlerini gezdiğimiz içeriklerle sizleri buluşturacağız. Onun dışında buradaki Türklerin yaşamlarını ele aldığımız...